Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Köyden Adam Olur Mu serisinin yeni bir videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün ganimetlerimiz full artı full çakılı bir vaziyette dolu. İşçilerimiz boş, araştırma laboratuvarımız boş, hayvan barınağımıza kadar boş arkadaşlar. Bunların tamamını sizlerle beraber dolduracağım. Ve önceki seri videomuza nazaran siz de bir karşılaştırma olarak o videoya da gidebilirsiniz. Birkaç hero yükseltmeleri gerçekleştirmiştik ve devamında neler daha gerçekleştireceğiz diyerekten görmeniz adına biraz daha göstereceğim arkadaşlar. Bir iki de ganimet kasarız, birkaç da duvar basarız. Bu hesabı adam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi şimdiden unutmayınız. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ilk işlerimizle başlayalım. Bu ana köyümüzde biraz işimizi bırakacağım. Yan köyümüzde neler yaptık onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Otto'nun kulübesinde yaptığımız bok kontrolü konusunda ilk kadememizi tamamladık. Gayet güzel. Asıl köydeki 3 binayı geliştirdik. Gayet iyi. İlk vaziyetimiz tamamdır. İnşaatçı üssü birliklerimizden 18. seviyeye kadar basmıştık. Bunda da okeyiz. İnşaatçı üssü savunmalarından bir tanesini 9. seviyeye kadar da yükselttik, tamamladık. Şimdi arkadaşlar sadece son <laughs> en zor görevimiz kaldı burada. Bunda da inşaatçı üssü kahramanlarımızın toplam seviyesinin 45'e ulaşması gerekiyor. Bunda da arkadaşlar size tavsiyem, atıyorum mesela 2.7, burada da 2.7. Yani bir ondan bir ondan yükseltin. Hangisinin maliyeti daha düşükse o şekilde götürürseniz daha kıymetli olacaktır sizin için. Ben şimdi hatta direkt ilk etapta şöyle bir savaş helikopterimizin seviyesini vuralım gitsin. Burada 2.7 tekrardan devamında var zaten. Biraz da şöyle saatçi kulemizi hızlandıralım. Şuradaki ganimetlerimizi de toparlayalım. Buradan da birazcık taşlarımızı toparlayalım arkadaşlar. Taşımızı epey bir biriktirdik gördüğünüz gibi. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Bu taş hakkında neler yapalım? Ekipmanlarımızı tamamlayalım mı? Ne düşünüyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi bunu da toparlayalım. Bu ağacı da toparlayalım. 137. seviyede ulaştık. Gayet güzel. Geldik diğer taraftaki birkaç tane daha toparlamaya. Şimdi 2.7'nin de altına düşmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir basış daha gerçekleştireceğiz. Altınımız full. Bunu da birazcık harcayabiliriz. Duvarlara basabilirim. Çünkü sadece bu hesapta yapmamız gereken sadece kalan şey duvarları basıp iksirimizi fazla fazla kasmak olacaktır. Bir kökümüz daha alırsak yeterli olacaktır. Şu küçük kökü de alalım. Şu kökü de alalım. 2.7'ye de dikkat ediyorum bir yandan. Tamam. Burası okey. Şu şelaledir vesairedir falan onlar güzel, hoşuma gidiyor. Ondan dolayı kalabilir arkadaşlar. Şimdi şu duvarların hepsini sizlerle beraber yükseltelim. 3.4 4 milyona basabiliyoruz. 23 tane duvar. Basalım gitsin. İksirimizi kasarken çünkü altınımızda kastığımız için çok problem yaşamıyoruz arkadaşlar. Duvarlarımızı götürürüz. Araştırma laboratuvarıyla da işimiz bitti. Çok fazla ihtiyacımız yok. O yüzden savaş makinesini de burada basıyorum. Saatçi kulesinden de fazla fazla faydalanabilmek için. Bunda 9. seviyeye kadar bastım. Maksimum derecede faydalanabilmek için arkadaşlar. Buradaki işimiz şimdilik bitti. Burada gelelim. Şimdi kahramanlar salonumuza girelim. Minyon prensimiz 50 seviyeye ulaştı. Büyük koruyucumuz 39, 40'a birazdan basacağız. Şampiyonumuz da aynı şekilde bir üst seviyesine basacağız. Kralı birazcık yetim öksüz bırakıyorum. Çünkü hava saldırıları gerçekleştireceğim. Bu şekilde işlevsel hale getirmeye çalışacağım. Şimdi direkt başta şampiyonumu bastım. Güzel. 32'ye yolcu ettik. Zaten serinin kademe kademe levellerini önceki videolarımızda izleyerek görebileceksiniz arkadaşlar. Şuradan bir de minyon prensimizi de basalım. Gayet iyi. Hatta koruyucumuzu da gidelim. Koruyucumuzu da basalım. Elimizde kaldı son bir tane inşaatçı. Hayvan barınağı içerisinde basacağım. Kesinlikle burada benim anka kuşum. Anka kuşu içinde 125.000 kara iksir istiyor. 60.000 kara iksirimiz varmış. Hemen onu da toparlarız zaten. Bakalım şimdi altınımızla belediye binasını yavaştan 16'ya doğru da yükseltmek istiyorum. Elimizde bir de çekicimiz var. Çekicimizi kesinlikle burada ben monolit tarafında değerlendireceğim. Monolit kara iksirle kasıldığı için, kara iksirde fazla fazla ihtiyacımız olduğu için bunu aradan çıkartalım. Bunu da şöyle bir basışını yapalım. Mis gibi oldu. Ardından kartal topunu da yerekten de götürürüz zaten. Orada sıkıntımız yok. Burada gördüğünüz gibi tamamlanmalarımız var. Burada kara iksirimiz varmış. Güzel. Onu alabiliriz. Bakalım başka kara iksirimiz var mı? Geri planda, arka planda kalmış. Şu an için kara iksirimiz gözükmüyor. Sıkıntı yok. Araştırma laboratuvarımız boş demiştik ve burada hayvan barınağımız da boş, bir inşaatçımız da boşta. Boşta olan bir inşaatçımızla da arkadaşlar zaten dediğim gibi belediyenin yıldızını tamamlayacağım. Altınımızı hatta şu anda biraz da duvar basarak da değerlendirebilirim. 6, hatta bir seviye daha verelim. Direkt üst seviyeye çıkartıp direkt bitirerek götürmeyi istedim, biliyorsunuz hepiniz de. Böyle böyle götüreceğim. Şu seviyedeki duvarları görmek istemiyorum çünkü. Şimdi altında da işimiz bitti. 5 milyonunu zaten iksirimizi kasarken hallederiz. Burada neyi basabilirim diye düşünüyorum. Ejderha saldırılarımızda bakalım bizim işimize ne yarayacak. Burada düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şu an için çok yarayacağını düşündüğüm bir şey yok ama belki Zeppelin ya da kaya balonunu basabilirim 6,5 milyon yapıp. Belki o mantıklı olabilir. 6,5 milyon yapıp bence Zeppelin'imizi basalım. Ya da kaya balonumuzu basalım. Onlardan birisini basarız. Zaten iksiri kara iksirimizi de halledeceğiz. Şurada nelerimiz varmış? Bunları da toparlayalım. Yağmacı arabamızı buralarda okeyleyelim. Şöyle dekorasyonlarımı da ben şu kısma sıralamak istiyorum arkadaşlar.
Burada da direkt ben ekipman olarak kara tacı çekmek istiyorum. Sihirli ayna ya da yılan bilekliğini kullanmıyorum. Yani kendi ana hesabımda da kullanmadığım için burada sıkıntı gözükmüyor. Şuradan alacağımız madalyamız var mıydı ona bakıyorum. Aynen, fesatlık madalyamız varmış. Direkt kara tacımızı şuradan çekelim. Bize hayırlı olsun. Gayet güzel. Fazlasıyla beraber de cevher çekeriz zaten. Şimdi bakalım devamında nelerimiz daha var. Cevherimizi çekelim. Klan kalesi pastamız dursun. Işıltılı cevher, parlak cevher. Epey bir yükseltme yapacağız arkadaşlar bu video içerisinde. Siz bu seriyi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Bunu her video içerisinde soruyorum. Beğeniyorsanız lütfen beğenilere basmayı unutmayın ve bize de bir yorum bırakmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi 590 burada madalyamız var. Yıldız cevheri burada çekipsem güzel olur. Yıldız cevheri kasması gayet zor çünkü. Bir yıldız cevherimizi çekelim şuradan. Şimdi 120.000 kara iksir olacak. Ek olarak da şurada da gördüğümüz gibi 6,5 milyon da iksirimiz olacak. Sonrasında da 5 milyon da binamız olacak. Burada bir güçlendirme yapabilirim. Hemen bir altın biletimize bakalım. Var mıymış burada bizim iksirlerimizden bir şeyimiz var mı? Var mı? Yok. Yok, yok, yok. Sıkıntı da yok. Klan oyunlarımızda da inşaatçı savaşlarında da biriktirmemiz gereken birkaç işlemimiz var. Şunu etkinleştireceğim. Yapacak bir şey yok. Şuradan da buradan okeyleyelim. İsteğimizi de gönderelim. Tamamdır. Savaşımıza geçelim. Hemen hızlı bir şekilde ganimetimizi de kasalım. Güzel. Şöyle zaten bekleme süresi diye bir davamız olmadığı için bu şekilde hızlı bir şekilde ganimetlerimizi kasarız. Belediye ile işimiz bittikten sonrasında da arkadaşlar belki 6. inşaatçıyı aldığımızda ordu kamplarından bir iki basmaya başlamıştım. Onları da yükselterek götürebilirim. Böyle bir niyetim de var şimdi. Şöyle yıldırımımızı da buraya atalım. Tamam, güzel. Sağda solda bir şey kaldı mı? Yok. Çık. Bizim için hızlı bir şekilde ganimet kasması olacaktır. Yani bu ordu bekleme süresinin olmaması gerçekten işimize yarıyor arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz ki. Şuradan kara iksirimizi çekelim. Kupa bizim için mühim değil. Verin bize kara iksirimizi. Ben sizleri çok fazla bekletmeyin. Ganimetimizi kasalım ve ondan sonra devam edelim dostlar. Burada ganimeti bol bir köy gördüm arkadaşlar. Umarım hepsini alabileceğiz. <laughs> Dekorasyonları falan güzel. Ganimeti de gayet iyi. Şöyle spam bir saldırı yapacağım. Şöyle üçüne de dokundurabilir miyiz? Aynen, gayet iyi. Şöyle bir atalım. Aynen, üçüne de dokundurduk. İyi, altını çektik. Kara iksiri de çektik. Gayet iyi. Çok da bir şey kalmadı zaten ganimet konusunda. 120 bin yapmamız yeterli olacaktır bizim için. Yıldız hiçbir şekilde mühim değil. Şunu atalım. Şunu da atalım. Ufak tefekleri de silip süpürelim. İşimize yarayacak. Kralın özelliğini kullandık. Yıldızımızı aldık. Çıkabiliriz. Gayet güzel. Buradan bonusumuzu da aldık. Çok güzel oldu bizim için. Mükemmel. Bu köyü adam edeceğiz dostlar. Kesinlikle bu köyü adam edeceğiz ve efsanelikteki saldırılarını sizlere göstereceğim. Amacım bu.
En başında da söylemiştim. Bu köyün adam olmasındaki amaç efsanelikte güzel işler çıkarabilmesi. Ekipmanı olsun, hero seviyeleri olsun. Onun için tamamıyla bu hesaba bu şekilde bu kadar fazlaca yükleniyorum arkadaşlar. Yapabildiğimizin en iyisini yapmamız gerekiyor. 2 yıldızımızı aldık, yeterli, çıkabiliriz. 87.000 güzel, tamam. 25.000 kara iksirimizi verip süperimizi canlandırmasaydık belki de şu anda tamamdı ama işimize yarıyor tamamıyla ganimet için olduğu için. İnşaatçılar boştaydı, onları tamamlıyoruz en azından, sıkıntı yok, güzel bizim için. Ben yeni bir köy bulayım arkadaşlar. Sizi çok da fazla bekletmeyeyim, hemen geliyorum. Dememeye kalmadan hemen anında bir köy bulduk. Kara iksir önemli bizim için. O yüzden şöyle etrafa bir gönderim yapacağım. Kara iksirleri de yıldırımla çekebilirim. Tamam, işimize yaradı. Güzel. Şuraları da atabiliriz. Bir iki ganimet daha çekebiliriz. İksirimizi tamamladık. Birkaç kara iksirimiz kaldı. Baya baya kara iksir ihtiyacımız oluyor arkadaşlar bu hesap içerisinde ya. Evet, şimdilik burada basacağımız iksirimizle biz direkt iksirimizi çok fazla bekletmeden 6,5 milyon verelim. Bu 7 gün istiyor. Bu kaç gün istiyor? Bu da 7 gün istiyor. Ben Zeppelin'i daha çok seviyorum. Nerf geldiğini biliyorum ama yine de sıkıntı yok. Gayet iyi oldu. Bunu basmış olduk. Altınımız da 5 milyona istiyordu zaten. En son bunu basacağız. Kara iksirimizi de kasıp Ankamızda basabiliriz. Anka'yı da 4. seviyesine kadar da bastım. Anka'yı açıp arkadaşlar. Anka'nın açılması gerekiyordu. Şampiyon yürüyüşleri yapacağız çünkü görünmezlikli bir vaziyetiyle. Onu da açtık. Onu da seviyelerini sürekli hiç durmadan hızlı hızlı vererek götürmem gerekiyor. Daha şöyle direkt yine kupa önemsiz. Şöyle hop 1 2 3 1 2 3 hop mis. Tertemiz aldık 5000. Yanı sıra iksirli altınımızı da çektik. Kupamız bayağı bir düşmüş. Bu kupayı birazcık adam etmek gerekecek gibi duruyor. Çünkü kupada da görevler var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Sizler de unutmayın, kupa görevleri var. Şimdi onu göstereyim ben profilden size. Oradan da bayağı bir taş veriyor çünkü. 102.000. Neredeydi o görevleri göstereyim ben size. Bilmeyenler için. Sezon mücadeleleri değil. Bağış değil. 150 yıldız değil. Bakalım bakalım bakalım. Usta Ligi'ne katıl. Mesela Usta Ligi'ne katılıyoruz. 1000 taş veriyor. Yani baya baya iyi. Usta Ligi dediğimiz 2600 kupalardan bahsediyoruz. Gayet güzel bir taş veriyor burada. Tamamlamaya yakın olduğumuz başka da bir şey yok gibi zaten. İyi iyi güzel. 3000 kupayı tamamladığımızda da inşaatçıda da burada da 1000 taş daha var. Yani baya baya taşı uçuracağız gibi duruyor. Bakalım hangi ekipmanlar alıp ona göre kendimizi geliştireceğiz gibi gözüküyor burada. Yani taşlarda epey bir ekipmanlarımızda da eksiğimiz var ama cevherlerle onu da yükseltmesini yapalım hatta. 7 milyon 300 bin şu anda altınımız var. Onu da götürürüz. İnşaatçıları hiç boş durdurmadan yapmaya çalışıyorum. İnşaatçılar boşa çıktıkça sizlere video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve elimden geldiği kadarıyla da sizleri sıkmadığım bir video olmasını istiyorum. Bu hesaba bu sezonda altın bilet alsam mı almasam mı kararsızım.
Bu sezonluk belki almayabilirim altın biletini arkadaşlar bu hesaba. Belki bir dahaki sezon için alıp belki duvarları basarız 16'ya giderken falan, orada işimize yararsa öyle bir işlevsel hale getirebiliriz. Bir ihtimal. Bir düşünüyorum, altın bilet alırsam zaten bir duvar kasma yayını patlatırız, gayet iyi olur. Sizler de yayınımızı kaçırmamak için bildirimleri aktifleştirmeyi de unutmayınız dostlar. Bu önemli, biliyorsunuz ki bildirimlerinizi açınız ki biz yayın açtığımızda hemen siz de gelebilirsiniz. Bu seriyle alakalı yayınlarımızda kaçırmamış olursunuz. Diğer yayınlarımızda onunla birlikte tabii ki. Şimdi biraz daha ganimet arayalım. Kaç binimiz kalmış? 120 bin istiyordu. 17 bin kalmış. Burada bir 4000'lik kara iksirimiz var. Onu çekelim. Bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Biraz daha canı fazla olabilirdi bence. İşe yararlardı o zaman. Şuradaki kara iksiri de çekelim. Depoyu alamamış mıyız? Depoyu alalım oradan ya. Heh. Şuradakini de alalım. Tamam, mis. Güzel. 12.000 kaldı. Değil mi? 120.000 değil mi? Yani 125 binmiş. Tamam, 17.000. O da kasılır. Onu da hallederiz. Bayağı bir inşaatçı doldurduk. Bayağı bir iş yaptık zaten bu video içerisinde. 7000 kara iksir var burada. 7000 ha deponun içerisinde olsun. Sıkıntı yok. Onu da çekeriz biz şimdi. İlk başta şurayı bir alalım. Ardından şunu alalım. Hatta şunu da alayım. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir iki şöyle en hızlı kara iksir nasıl kasılır videosu. <laughs> Şuradan girdik. Deprem çizmelerimizle beraber şurayı açtığımız takdirde arkadaşlar şuraya süper barbarları gönderiyorsunuz. O duvarı mis gibi ediyor. Sinsi Goblin niye kullanmıyorsun abi diye şu an bağırıyorsunuz. Veya Enes diye bağırıyorsunuzdur. Duyabiliyorum sesini. <laughs> Ama biraz da yüzdeyi de artırıyor. Onunla beraber etrafındaki her şeye de saldırabiliyor. O iyi oluyor. Ondan dolayı 113 oldu, çıkalım ya. Çok da mühim değil. Kupayı da toparlarız ya. Kupayı kasma şeklinde ilerletiriz. Şöyle atarsam üçüne de vurur muyum? Vuramadım. Tamam. Buradan devam. Sadece yıldırımla 1600 alıyorum. Daha fazlasını bile alabilirim. Kupayı bir tık daha yükseltmem gerekecek. Usta Ligi'ne katılalım bence. Ganimetler çünkü biraz biraz azalmaya başladı. 1 milyon 1 milyon çıkan ganimetler artık yani 300, 400, 500'leri falan zor görür olduk. Bir bizi yorar. Onun yerine birer milyon birer milyon kassak 15-20 savaşta belki de depoları fulleriz yani. Biraz daha böyle bir köy arayalım bakalım. Kara iksirleri herkes kullanıyor çünkü hero'larını yatırıyorlar. <laughs> Kara iksiri bulması zorlaştı gerçekten. Heh, burada biraz daha var. Şunları çekelim. Şunu da çekelim. Bunun deposu neredeymiş? Deposu dışarıdaymış. Güzel, işimize yarar. Mesela bakın, Süper Barbarlar taktik avcı uçağı görevi olsun, cehennem olsun, ne bileyim kaya saçar vesaireleri varsa onların görevlerini tamamlamaya da yardımcı oluyor. Tamam, ganimet kastırmak için Sinsi Goblin bir tık daha hızlı olabilir ama diğer görevleri de inceden inceden tamamlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. 4000 bir kara iksirimiz var. Burada şöyle üçüne değdirecek şekilde atabilir miyim? Attım bile vallaha. Hop tık. 2000 de depodan çekersek o da işimize yarar. Şuradan hemen atalım. Süper barbarlarımızı depoyu çek. Mis. 3100. 3000'imiz kaldı. 125.000 yapıyoruz. Ankamızla basıyoruz. Hatta belki bir duvarda basabilirim altınla.
İksirle de basarız. İyi olur, tamam. O zaman ganimeti bol bir köy bulalım. Ondan sonrasında da hemen geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, kara iksirimizi fazla fazla doldurduk. Yani doldurduk dediğim yeterli seviyeye getirdik dostlar. Burada şimdi araştırmaya girelim. Hayvan barınağımızda hemen ankamızda vuralım. 4 gün istiyoruz 125.000 kara iksirle. Biraz zorlandım. Artık bu kupalarda falan hani ganimetime nazar değdirildi galiba. Ganimet azalmaya başladı. Tam depoları sıfıra sıfır boşaltacağım gibi duruyor. Bunu verdik bir seviye. Sonrasında da iksirle bir seviye daha verdim. Gayet güzel oldu. 5 milyona da belediye binamı tekrardan 3. yıldızına basarak devam ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi şurada da yükselteceğimiz neyimiz var? Burada eğit. Ha doğru, bakın şey bitmişti. Bunu da halledelim. Şuradan kaydedilen setlerden biraz daha iki tane daha basacak kadar olmuş. Tamam, gayet güzel. Burası şu anda güzel gözüküyor. Demircimizde de epey bir şeylerimiz birikmiş. Burada kara tacı aldık. Gayet güzel duruyordu zaten. Şimdi burada ne yapabiliriz? Öfke taşına bir seviye vermek istiyorum. Saldırı hızı artışımız var. Bir seviye daha vereyim. Bir seviye daha verelim. Gayet iyi. Bir seviye daha verelim. Tamam. 13 kafi. Şimdi bunu da bir saldırı hızımız artışı var. Hız şişesine bir seviye daha vereceğim. Sonsuz kitaba nerf geldi biliyorum, farkındayım ama yine de işime yarayacaktır. Burada bir seviye daha verelim. Yıldızı fazla fazla biriktiriyorum, alıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar o işimize yarayacaktır. 12. Şunu da 12 yapalım. Hepsi dengeli olsun. 12, 13. Şimdi şurada bunu da bir seviye daha versem mi? Bunu vermektense bunu da verebiliriz. Metal pantolonun verelim ya. Metal pantolonu verelim. Bayağı işimize yarar. Kara küreye de verelim. Atış hızı da artar. Ama güzel. Seviyeleri de güzel güzel gidiyor şu anda. Tam kullanacağım kıvama gelmeye başladılar. Hero'ların seviyeleri de gördüğünüz gibi 32, 40'a gidiyor. 51'e gidiyor. 76'ya da kraliçemiz gidiyor. İnşaatçılarımızın hepsini doldurduk. Mis gibi duruyor. Daha buradan klan ödüllerimizi tamamladığımızda rünümüzü alacağız, kitabımızı alacağız, inşaat iksirlerimizi vesairelerimizi de alacağız. Sonrasında da mis gibi götüreceğiz arkadaşlar. Burada da zaten full tempo devam. Full hero'ları yatırarak 6. inşaatçıyı da çekeceğiz. Sonrasında da burada mesela ufak ufak yükseltmelerde ordu kampımı işte 12. seviyeye vurmam gerekecek ki alabileceğimiz maksimum birimleri alabilelim diye. İnceden önceden onlara böyle kitapla falan yapabiliriz. Çünkü diğerlerine bunlara vurup kitap yapıp rünleriz. O şekilde götürürüz. 7 günü var. Bunların 5 günü var. Bir gün 12 saatte okçu kraliçenin var. Okçu kraliçe için ganimet kasarız. Bu şekilde hesabımızı geliştirmeye devam ederiz arkadaşlar. Şuradan da alacağımız varmış. Bir cevher daha alabiliyoruz. Gayet iyi. Bayağı dolu dolu bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle Köyden Adam Olur Mu serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.